Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hemen geçelim maçımıza. Arkadaşlar geldik. Ya oğlum bir durun ya, kaydı açmadım daha. Allah Allah. Burayı işgal etmişler, bekliyorlar anca anasını. Ya dur ya, ikizim yok oğlum. Arkadaşlar neyse oynuyoruz. La oğlum S7'in ölsene. Ya oğlum ya. Kilimi çalmasana bir numara. Öl bana ne? Çekil oradakini ben alayım. Ya ölsene oğlum, ne güzel vuruyorum işte. Ölmüyor adam ya. İle amına. İle kapas. Mına. Bak orada. Ya abi ya, önümdeki duvar var ya, önümdeki duvara çarptı. Vallahi arkadaşlar bahane uydurmak için demiyorum. Siz de gördünüz kayıtlar, şahitimsiniz. Kayıt kaç dakika olmuş bakayım. Aha. Oğlum yeni bir şey mi geldi böyle? Bayılan kalkıyor, bayılan kalkıyor.
Arkadaşlar yeni oyun modu gelmiş. Böyle bayılan kalkabiliyor. Ya oğlum yeter yeter. Allah Allah, deli olacağım anasını satayım. Şu mod gelmiş. Şu mod ne alakaysa bakın. Göstereceğim. La ananı gösteremiyorum. Aha bak şunu. Bu yeni gelmiş. Bak bu sefer ciddi ciddi vuracağım. Arkadan ya oğlum öl öl, hile kapa. Bak adama kaç kere vurdum, siz de şahitsiniz. Ölmüyor ölmüyor. Aa şunu at. At şunu. Atmıyor ya. Al diyorum 2 saattir eline. Almıyor ki gerizekalı mal oyun. Böyle oyunu ben var ya. Yeter ya. O kılıcı götüne sokacağım senin. Gel gel. Adamsın la. Ellerine sağlık. Muah. Kardeş bir numara. Ellerine sağlık valla. Bir ölme la. Bir ölme la. Aman. Allah Allah. Oha oha. Duvar arkası vurdu bu bana. Oğlum FPS farkı yok ki, bu 60 FPS. Bomba geldi. Geri zekalı bomba geldi. Mal. Seni ben öldüreceğim şimdi. Aman. Salak, yemin ediyorum salak. Aa geldi bana git.
Ya abi kazma ya. Of of. Bir kere kasma Allah rızası için. Allah Allah. Oğlum sen kasınca kendini bir şey mi ya zannediyorsun? Amına koyayım. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoya görüşmek üzere. Bay bay.
Düşlerimiz düşüyor suya.
Bakalım.
Hislerimiz olur pusula. Keşfedelim mi okyanus?